Merhaba çocuklar. Fatih Selim ne yapıyor? Bakın ne yapıyor, size göstereyim. Salıncağımız kışın yağmurlardan çok fazla yıpranmış. Rengi solmuş.
Al boya.
Bozulacakmış neredeyse.
Usta boya usta.
Usta Fatih Selim şu an onu parlatıyor, cilalıyor.
Al bakalım usta.
Bakın buradan içinden cila aldı.
Şuraları yapabilirsin.
Sonra da boyamaya başladı. Salıncağımızı cilalıyoruz. Pırıl pırıl parlayacak, yeni olacak şimdi. Neredeyse bozulacakmış.
Aa.
Ah, elin <laughs> oldu.
Olsun, olsun.
Olsun, geçer mi?
Geçer.
Geçer tabii, ne olacak sanki, elini yıkarsın geçer.
Elimi geçer. Elimi yıkayarsam geçer mi?
Geçer tabii ki anneciğim. Devam et sen işine.
Bitti mi boyası?
Boyası bitmedi, her yeri yapman lazım.
Hayır bitmedi.
Yapılmamış yer kalmasın. Yap bakalım. Bakın çocuklar, Fatih Selim ne güzel yapıyor, cilalıyor salıncağımızı. Aa, pırıl pırıl oldu.
Bozularsa ne olur?
Şöyle görüyor musunuz? Hepsini Fatih Selim boyadı babasıyla birlikte. Burada da cilamız var. Cilası bitince fırçasından bunun içine batırıyoruz. Hadi gel birazcık daha cila al. Fırçamda cila bitmiş.
Bitti değil mi?
Batır bakalım içine.
Boyasına bakayım.
Bak anneciğim.
Bak böyle.
Bak. Böyle içinden alıyoruz.
Evet aldı.
Ve hemen götürüp boya, koş.
Boya koy.
Cilalar gitmesin. Dökülmesin yerlere, çabuk çabuk.
Nerede?
Sür istediğin yere sür.
İstediğin yere sürebilirsin anneciğim. O yukarılara başladı. <laughs> Fatih Selim tepeleri tepeleri cilalıyor. Aferin benim oğluma. Ne güzel de yaptı. Yap yap anneciğim, çok güzel oldu. Evet, harika yapıyorsun. Bayıldım. Oturma yerlerini de yap.
Yaptık ki.
Bence her yeri yapmamış olabilirsin. Devamını yapmalısın. Aa, işte bak ne güzel oldu. Yerlere mi akıyor yoksa cilalar? <laughs> Ben de yapabilir miyim? Ben de denemek istiyorum. Çok merak ettim nasıl yapıldığını.
Bekle.
Alabilir miyim?
Bekle bir.
Bitsin senin işin, sonra da ben yapayım madem ki. <laughs> Sıra bende mi? Peki.
Boyasını yaparım.
Şimdi bakın şöyle. Bak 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 bak. Ben de hızlı hızlı yapacağım. Çok hızlı yapacağım. Bütün cilaları ben de yapmak istiyorum. Her tarafı ben de boyayacağım.
Hayır, ben öğrendim.
Hayır, ben boyayacağım. Çok güzel oldu, fırçam da çok güzel.
Bitti ki bir boya.
Fırçamı beğendiniz mi? <laughs>
Ya.
Cilası mı bitmiş? Cilası bitmişse batırırız, ne olacak?
Al babacığım.
Hadi koşa koşa git, cilalar ziyan olmasın.
Koş hemen dökülmesin.
Koş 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 koş, sür.
Neresine?
Sür istediğin yere sür hadi.
Sür bakalım.
Fatih Selim, hızlı ol, yerlere döküyorsun.
Bak şöyle sürelim babacığım. Dur bak. Şöyle sürelim babacığım. Bak şöyle sürelim.
Heh, oraları yap işte.
Sonra böyle komple alalım. Bak şöyle sürdükten sonra komple her tarafını aldık. Şimdi istediğin yerini boyayabilirsin. Al bakalım.
Çok güzel oldu. Salıncağımız yeni gibi oldu çocuklar. Fatih Selim bu işte çok başarılı. Boyacı oluyor, bahçıvan oluyor, doktor oluyor, aşçı oluyor. Benim oğlumun elinden her türlü meslek geliyor. Çok başarılı değil mi? Bütün çocuklar bence denemeliler. Her mesleği deneyip ondan sonra hangi mesleği seçeceklerine karar verebilirler. Acaba Fatih Selim hangi mesleği seçecek? Boyacı mı, doktor mu, aşçı mı Fatih Selim?
Tabii ki de boyacı.
Boyacı. <laughs> Boyacı olmayı çok sevmiş. En sevdiği meslek boyacılıkmış. Hepinize sevgiler gönderiyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın çocuklar. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.